Cümleten selamünaleyküm canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah'a şükür biz iyiyiz. Evet, bugün neredeyiz? Bugün İlgün ve Kılıç İnşaat'ın oradayız. İlgün ve Kılıç İnşaat olmaz. İlgün ve Kılıç Villa Saray'ın oradayız. Ne yapıyoruz baba?
Panel kapısını beton atacağız inşallah.
Ne kadar basit söyledin. Bugün giriş kapımızın betonunu atacağız arabanın girmesi için. Çünkü şu anda sadece gaz betonun üstünde ufak bir yükle hemen bozulur bu demir. Babam şu anda terazisini alıyor. Kalıbı çakacak. Ondan sonra harç çıkarıp atacağız. Kapımız şu şekilde raylı, kumandalı. Kendisi kapanıp kendisi açılıyor. Küçük olan da bu tarafta. Burası da böyle. Gayet güzel. Kapanması, açılması acayip. Hiç uğraşmıyorsunuz. Arabadan in şöyle yap. Basıyorsun kumandaya, kendi kendine açılıyor. Sen ne yapıyorsun Ayaz Baba?
Gaz betonu kırıyorum.
Evet, duvarımızı da boyamıştık. Şahane gözüküyor. Kuruyunca çok güzel olmuş. Bembeyaz olmuş. Çıkmış ortaya. Duvar gördüğünüz gibi. Lambalarımızı taktık. Şu taraftaki lambanın biri yamulmuşmuş baba.
Keserime bakın.
Ayaz'ın bir tarafı kırık keseri. Hava soğuk. 0 derece, tam 0. Ne ekside ne artıda, 0 ortasında. Ama soğuk hissettiriyor yani. Güneş de var da birazdan daha çok ısınır herhalde. Öğlen sıcağı geliyor malum, saat 12 şu anda. O zaman bize kolay gelsin. Videomuzun devamında görüşürüz.
Ay
Evet canlar, şu anda kalıbımız bitmek üzere. Az kaldı. Beton aşamasına geçeceğiz. Ben testeremiz burada sanıyordum, elektrikli. Ama o bizim evdeymiş. Çıkmıyor bile. Ondan sonra burada da gaz beton kesmek için kullandığımız testereyi buldum ama gaz beton bunun dişini eritmiş.
Getir Ayaz.
Çekil Ayaz bir.
Kazık getir.
Gaz beton dişini eritince de tahtayı kesmiyor. Zar zor bir parçasını kestim. İkinci parçayı kesmeye çalışıyorum.
Oğlum oradan bir at elinden demir getir.
İkinci parçada gitmiyor. Yarısına geldik. Hiç kaymıyor ama. Canlar, ben burası 3 torba çimentoyla dolar diye tahmin ediyordum ama babam kaç 3 diyor.
Şu ipi kopar.
Demek ki 6'dan fazla gidecek.
Tahtadan koparma ama.
Bayağı da uzun.
11 metre.
11 metre. Altı genişliği, altta o tarafı. Öyle mi 11 metre?
5,5 5,5.
Baksanıza çok büyük. Durun bakalım nasıl yapacağız. Evet canlar, şaşıran ördek yüzün yüzün gidermiş derler. Ben de şu an gerçekten şaşırdım. Testeremiz o kadar kötü kesiyor ki kesecek yer bulamadım. Gördüğünüz gibi gücümü en iyi alabildiğim yeri buldum. Buradan kesiyorum. Şöyle ölçümüz 1 metre. Bu şey olacak panoya. Ama kesmek ölüm. Çizmiyor bile, o kadar kötü kesmesi. Şimdi burayı hızlandıracağım çünkü zor yani. Huh, evet kestik. Şimdi bir tane de 40 santim. Yani 40 41, yani şöylelikleri 40, şöylesi 1 metre olacak. Panonun altı. İkinciyi kesiyorum. Bir tanesini kestim videoyu açmadan önce. Şimdi ikinciyi de kestikten sonra işimiz tamam. Atilla abimgilin panjurlarını yapmaya geldiler. Ayarlamışlardı ama ikinci bir ayar istiyor. O yüzden ikinci ayarı yapıyorlar. Babam orada. Çimento aldı geldi. Birazdan harç çıkaracağız. Şunu da keseyim hızlandırıp. Oh! Ay! Kestik canlar. Zor da olsa kestik. Nefes nefese kaldım vallahi. Şimdi şu parçalarımızı alacağız. Oraya götüreceğiz. Ah. Bir tanesi de şurada. Şunu da aldık mı? Hava bu arada güneş açtı. Büyük ihtimal bir 3 dereceye kadar çıkmıştır sıfırda ama o soğukluk yok şu anda. Oy. Gerçekten yordu ya. Bir odun kesmek bu kadar mı yorar?
Burayı taş dolduruyordum. Panjuru yapmaya gelenler gelince kaldı. Parçalarımızı kestik. Şuraya şu şekilde şöyle olacak. O zaman videomuzun devamına bakalım. Evet, babam hala gelemedi. Öbür inşaatta, Atilla inşaatında. Hava soğuk. Ben de arabanın içine oturdum. Arabaya güneş vuruyor gördüğünüz gibi. Mis gibi ısınmış arabanın içi. Şu içeriği doldurdum. Taşlarla görünüyor zaten bakın. Şimdi babamı bekliyorum. O da pek gelebilecek gibi durmuyor. Büyük ihtimal bugünlük bu kadar anca çalışırız. Saat çünkü 3'ü geçti. Saat 5'te benim ahırım var. Sizler de biliyorsunuz. 5'i geçmemesi lazım. Geçince hayvanların düzeni karışıyor. Süt verimi değişiyor o yüzden. Hem düşüşe geçiyor. Yani o yüzden saat 5 dediğinde buradan gitmemiz lazım. 5 demeden hatta üstümü değiştim falan. Anca. Bakalım videomuzun devamında biz neler bekliyor canlar. Canlar, arabamızda şöyle koku vardı. Bu bitmiş. Ben bunun için doldurdum. Şunla. Şöyle bir koku almıştım. Acayip kokuyor, kavunlu. Annem biraz rahatsız oluyor ama babamla biz seviyoruz. Gerçekten arabayı müthiş kokutuyor. Oh, kavun yemiş gibi kokutuyor vallahi. Bunu da içinde doldurdum. Faydası olur mu bilmiyorum çünkü içindeki kokuyla aynı değil ya. Özellikleri farklı olabilir. Ama koku satabilir, bilmiyorum. Hala bekliyorum ve babam hala yok. Evet canlar. Söylediğim gibi işler aksadı. Çünkü hesapta olmayan şeyler oldu. Şimdi arabamızda çimento var. Bunları garaja indireceğim. Bunları garaja indireceğiz. Ondan sonra üçü bir arada almaya gideceğiz Ayaz babayla. 3 torba mı aldınız Ayaz?
Evet.
Gel.
Garajın kumandası babamda.
Vallahi.
Vallahi.
Baba! O zaman babam garajın kapısını bir açsın Ayaz, videomuzun devamında. Görüşürüz. Ne oldu lan? Garajımızı açtırdık. Şöyle kömürün üstüne attım, alması kolay olur hem. İki torbayı da atalım o zaman, bakkala gidelim. Evet canlar, şimdi Ayaz babayla bakkala doğru gidiyoruz. Çayımız yok burada. Ustalar çay istedi. Ama çay olmadığı için kahve yapacağız. Bakkala doğru gidiyoruz.
Çimento ağır olduğu için nefes nefese bıraktı. Götürdüğüm yerde uzak, girişten garaja götürüyorum. Ne diyor Ayaz araba?
Kemerinizi takın diyor.
Ayaz Kerem İlgün kemerini tak diyor.
Sadece bana mı diyor? Ha, bana diyor.
Bana da diyormuş Ayaz. Gideceğimiz mesafe kısa olduğu için takmadık ama takmak lazım aslında baktığınız zaman. Çünkü emniyet kemeri hayat kurtarır. Belki aşırı hızlarda değil ama ufak kazalarda gerçekten çok etkisi var. Büyük kazalarda da olabilir. Allah bilir bunu. Takmak lazım. Hızlandıkça da iyice tak diyor. O ne Ayaz?
Bilmiyorum ki.
O zaman videomuzun devamında görüşürüz. Kapat Ayaz baba. Canlar, kışın tavuk yumurtlamaz ama bakar mısınız? Maşallah bereket. Maşallahlarınızı eksik etmiyorsunuz. Bizim tavuklar kışın bile yumurtluyor.
Ha, çok
Bunlar da sizin bereketiniz. Şimdi ben üstümü değiştirdim. Eve geldik. Ahıra gireceğim. Yumurtalarımızı da göstermek istedim.
5 tane daha kullanmışlar. 5 tane daha getirdim.
Bugünün bereketi 5 tane. Bunlar da birikenler. Haberimiz yoktu bundan. O zaman videomuzun devamında görüşürüz canlar.
Toplam 5 tane daha.
Annemgil, anneannemgile gittiler. Şerbet hazırlamış annem. Büyük ihtimal tatlı türü bir şey yapacak. Şerbet varsa ya irmiktir ya da bilmiyorum. Limon sıkıp altını kapatmamı istedi. Şöyle limonumuzu sıkalım. 3-4 damla dedi, bakalım.
1, 2, 3 tane.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 10. Bayağı damladı. O zaman ahıra gidelim artık. Altını kapattım canlar, sonra demeyin tüpün altını kapatmadın diye. Şimdi gidiyoruz. Evet canlar, bugün tavuklarımızı, kazlarımızı çekmedik. Açılışımızı öyle yapmadık. Bunlar yerden bir şeyler yemeye çalışıyorlar. Buğday yumurtlatıyor gerçekten. Gençler gelin gençler. Gençler gelin gençler. Bak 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 nasıl gelirler hemen. Allah Allah. Niye öyle iştahlı bir yemediler? Şu sonradan getirdiğimiz kaz iyi boğazlı. Durmadan yiyor bak. Hiçbiri gelmedi. O yiyor. Tavuklarımızın ve kazlarımızın durumu da böyle. Şu tarafta da var.
Şu da Brahma cinsimiz ama has değil tam. Köy tavuğuyla karışık, normalde daha iri olurlar. Ben bir ara bunlardan getirmiştim. Yumurtadan çıkarmıştık hatta. Ama köye gelince tavuk işini biraz boşlamışız galiba. İzmir'deyken daha çoktu çünkü. Ve biliyordum yani, her cinsi biliyordum. Hastalık gibi bir şey olmuştu bende. Şu anki horozumuz mesela köy horozu. Ben o zamanlar Hint horozu vardı. Ondan sonra Brahma cinsi horozum vardı. Sussex tavuklarım vardı, yumurta tavuğu. Şu anda çoğunluk köy tavuğu bizde ve Ataks var. Durum öyle, bakın nasıl gelmişler ben gidince kazlar nasıl yiyorlar. Afiyet olsun gençler size. Evet canlar, ben ahırdan geldim. Şimdi birazdan duşa gireceğim. Ondan sonra yemek yiyeceğim. İneğimiz boğarsamış yani. Tosun zamanı gelmiş, onu götürdük. Ahır o yüzden geç sürdü bugün. Herkes beni bekliyor yemeği kaldırmak için. O zaman bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.